Esselamu Aleyküm sevgili 4. sınıf öğrencilerim. Bugün sizlerle din ve temizlik konusunu işleyeceğiz. Hadis-i şerifte biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Temizlik imandandır. Dinimiz İslam temizliğe çok önem vermiştir. Temizlik iki kısma ayrılır. Birincisi maddi temizlik, ikincisi de manevi temizlik. Maddi temizlik görünen pisliklerden arınma demektir. Bedenimizi temiz tutmak, abdest almak, kıyafetlerimizi temiz tutmak, çevremizi temiz tutmak, bunlar maddi temizlik olanlar kısımlarıdır. Bir de manevi temizlik vardır. Bu da doğru sözlü olmak, kalbimizi temizlemek, kalbimize iyi huylar kazandırmak, güzel ahlaklı olmak, dürüst bir kişiliğe sahip olmak, güvenilir olmak, bunlar da maddi temizliğe örnektir. Bugün maddi temizliğe örnek olarak abdesti nasıl alacağımızı işleyeceğiz. Hep birlikte abdest almayı öğrenelim. Evet, hazırsak başlayalım.
Ben senin yaptıklarını tekrarlayayım.
Tamam. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elimizi bileğimize kadar yıkarız. Parmaklarımızın arasını yıkamaya özen gösteririz. Sağ avcumuza su alıp ağzımızın içini iyice çalkalayarak temizleriz. Bunu 3 kere yaparız. Sağ avcumuza aldığımız suyu burnumuza çekeriz. Bunu 3 kere yaparız. Alnımızda saçımızın bittiği yerden itibaren kulak memesine ve çenemizin altına kadar yüzümüzü iyice yıkarız. Bunu 3 kere yaparız. Sağ kolumuzu dirseğimize kadar kolumuzda hiç kuru yer kalmayacak şekilde ovarak yıkarız. Sol kolumuzu dirseğimize kadar kolumuzda hiç kuru yer kalmayacak şekilde ovarak yıkarız. Sağ elimizin içini ve parmaklarımızı ıslatıp başımızın üzerine koyarak meshederiz.
Sağ elimizin serçe parmağıyla sağ kulağımızın içini, baş parmağımızla sağ kulağımızın arkasını, sol elimizin serçe parmağıyla sol kulağımızın içini, baş parmağımızla da kulağımızın arkasını meshederiz. Elimizi yeniden ıslatmadan geriye kalan üç parmağımızın dışıyla boynumuzu meshederiz. Sağ ayağımızın parmak uçlarından başlayarak parmaklarımızın arasını iyice temizleriz. Ayak bileğimiz ve topuğumuzla beraber sağ elimizle iyice yıkarız. Sol ayağımızın parmak uçlarından başlayarak parmaklarımızın arasını iyice temizleriz. Ayak bileğimiz ve topuğumuzla beraber sol elimizle iyice yıkarız.
<laughs>
<laughs> Allah kabul etsin Mehmet.
Allah kabul etsin Yusuf.
Biliyor musun? Önceden ben de üstümü ıslatırdım ama artık ıslatmıyorum. Hadi hemen gidip üstümüzü değiştirelim.
Ha, olmaz.
Neden?
İşte bunun için.
Oh.
<laughs> Bak hala üstünü ıslatıyorsun.
Mehmet,
Efendim Yusuf.
ben çok düşünmüştüm ya anlaşamazsak diye. Boşuna düşünmüşüm.
Ne yalan söyleyeyim, ben de aynı şeyi düşündüm.
İyi ki geldiniz. Hadi üstümüzü değiştirip namazımızı kılalım. Ha?
Evet çocuklar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.